Fakir yenilmez, Herobrine ezilmez, kılıçlar çekilirse savaştan dökülmez. Herobrine Ömer ailesi varsa yen, savaştan dökülmez. Ah, hadi gel kanka savaş benimle. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, gel. Bile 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 bile, bile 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 bile, bile bile gel. Hadi gel savaş benimle. Ömer yenilmez, Herobrine ezilmez. Kılıçlar çekilirse savaştan dökülmez. Ömer Kızanlar ailesi varsa hadi gel savaş benim ordumla. Hadi gel yenir gör benim ordumla. Ve bitti.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için erkek kuzenim şarkı yaptı. Siz bye bye.
Bu şarkıyı önceden yapmıştım. Bu şarkıyı önceden söylemiştim. Hatta, hatta bir kağıda e, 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 yazsam mı?
Ne?
Bir, bir kağıda yazıp öyle mi söylesem?
Gerek yok. Bence bu video güzel oldu.
Tamam. E, bir, dur ya, bir tane daha yapalım.
Görüşürüz.
Ama sen